Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şeker bulma challenge. Yapacağız değil mi be ama? Evet, bakma. Aa, bakma, izleme hadi. Başladı video. Sonra bakarsın. Evet arkadaşlar, şeker bulma challenge gel. Şeker bulan kazanır oynayacağız. Başlayalım mı? Bence bulduğumuz şekeri aynı e, çıkarmayalım. Dursun anne.
Abla hep orada kalsın. Oradan hem zaten gün gün alırız.
Anne. Anne. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Sonra abla çünkü sonra her
Ama sessiz, sessiz olsun da. Ay bir dakika. Biraz da şu tarafa çevirelim. Yani hep bu tarafa olur mu? Tamam hadi. Biraz daha, bir dakika.
bu iş biz. Gelmez abla önemli. Abla dolaba en son bakalım bu arada. Herkes siz de gelin. Gelin gelin. Gerçekten bence buralar koymak arkadaşlar.
Koydum. Berenaz, sana bir kötü haberim var. Oraya baktım, orada ilaçlar varmış.
Abla her zaman dolapta bulduk zaten.
Ama dolaba bakmayalım. Ses duyarlar.
Hadi. Abla için koyma.
Bakayım gitmişler mi? Gitmişler.
Kim gitmişler abla?
Gitmişler ya. Açılış partisi vardı ya.
Hı.
İşte gitmişler bütün şeyler.
Zaten anca götürecekleri için arabaları bir şeyleri. Arkadaşlar bu arada parti vardı. Onun videosunu da koyduk. İzlemeyi unutmayın.
Kimin videosu?
Unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar burada biz parti var diye aşağıya ineceğimiz için onun da videosunu koyduk. Biz bu arada arkadaşlar partiye, partiye gittik geldik bu arada.
Ben hadi konuşma. Hadi çok konuş. Oh. Bence buralara koyma. Bence bak. Beren, Beren. Oraya ne olur olmaz.
İyice aç.
Arkadaşlarım bu arada arkadaşlar her yere bak.
Bir şey diyormuş gibi yapacağız gelince, tamam mı? Kamerayı oradan görüyor.
Arkadaşlar. Abla zaten ben önüne geçerim, kapatırım kıyafetleri.
Başka yok mu?
Abla ama kanalımıza abone olalım mı?
Bakayım.
Beren Çankaya kanalına abone olalım mı?
Abone dur dur. Abone olacağız. Biz şu an beğendik. Abone olmadık ha. Açalım. Açalım. Aç. Abone olundu diyor. Yorumlar kapalı diyor. Bakayım yorumlarıma. Var. Burası değil.
Arkadaşlar bu arada gelirlerse falan ben kapatırım zaten oradan da.
Açılışı iniyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bu arada Instagram'da da paylaşacağız attığımız kadar.
Hayır, Instagram'dan paylaşmıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Instagram'dan paylaşacağımız şeyleri ben YouTube'a atıyorum değil mi Beranaz? Instagram işlerine pek girmiyorum. Ya Instagram'ım yok benim. Şaka. Şaka, yine şaka yaptım arkadaşlar. Neden şaka yapıyorum ben durmadan? Hadi bakalım. Beranaz. Bak ben buraya kalıbımı baksam ama dolaptadır. Ben biliyorum.
Zaten her zaman önemli şeyler hep dolabında falan oluyor. Yani mesela parfüm
Beranaz gel gel gel. Ya olabilir mi?
Ya abla anlar zaten yastığın arkası.
Aha. Yok.
Abla en sonunda valizin içine bakalım çünkü onu gelince.
Ya hayır, valizin içine koymaz, dökülür.
Abla bir de kapağı açıyor. Şimdi bizim şey ben Serdar teyzem Beren uyutuyor yani geç gelmez.
Orada mı?
Evet. Benim Beren kucağında bir şey yapıyor. Beren izletiyor çocuğa. Televizyon izletiyor çocuğa.
Beranaz.
Arkadaşlar bu arada kardeşimiz de.
Kilitli mi kapı, kilitli mi? Hadi.
Arkadaşlar bu arada en sonunda videonun sonunda da eğer belki Deren'i size gösteririz.
Ben bir şey aç. Aç bir şey diyormuş. Hayır, acımayacak mı? Burası. Ama sen bunu izliyor musun? Aç.
Beren ne yapıyorsunuz orada sen?
Bir şey yapıyoruz.
İnternet açılıyor mu?
Evet evet. Açık.
Kızım ben Salih'ten e, dükkan açmış hani hayırlısı olsun diye bir şey almam gerekiyor ondan. O şeylerden alayım mı hani telefonla bağlanıyor da müzik çalıyor yani. Ondan mı alayım?
Hoparlör mü?
He, hoparlör mü alayım kulaklık mı alayım? Ne istiyorsun?
Hoparlör.
Hoparlör mü istiyorsun? Tamam. Alalım hoparlör alalım. Kulaklık zaten var evde kullanıyorsunuz değil mi?
Hayır kulaklık kulaklık.
E niye kızım kulaklık hoparlör alayım istersen. Ne istiyorsun? Kulaklık var bir yan kullanıyorsunuz. Ne istiyorsun?
Ee, kulaklık.
Yok, Engin çok iyi geçiniyor.
He?
Ne?
Ne yapıyor? Öyle mi? Aferin. Aferin. Öyle. Aferin güzel kız. Orada da bir tane var sanki telefon.
Video çekiyordum, çekiyorum hala.
Ha?
Yok be.
İyi.
Video çekiyorum hala.
İyi. Tamam çocuğum. Aferin.
Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Hiç biraz baksana. Bakma. Çekiyor mu? Kulaklık. Ee, ben ben şey sandım. Beranaz ben şey sandım. Ben Salih dayıma sanki Salih dayıma e, kulaklık ya da hoparlör alacağız sandım. Bana alacakmışım. Ben hoparlör istemiyorum. Erdal da kullanıyor. Kulaklık istiyorum. Ama hoparlör de güzel olurdu he. Hoparlör mü alsa? Hoparlör mü kulaklık mı olsun?
Abla bence kulaklık alsın. Neden çünkü neden çünkü dersin abla? Şimdi abla şöyle bir şey var. Hoparlör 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 olsaydı Erda abla kullanırdı. Bir, bir ayağını bozardı. Sonra sonra de, sonra da değiştirilmezdi.
Bence bence de bence de er, zaten o hemen bozulan bir şey.
Ama düşürdüğünde bozuluyor, yenisini al.
Hı hı.
Yani çok da kullanışlı bir şey değil yani.
Yani o yüzden istemiyorum ben.
Arkadaşım bu arada ben ablamın da şimdi babası geldi arkadaşım.
Kimi?
Senin baban mı?
Ee, aynen. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dolaba baktım yok. Nereye koymuş bu kadın? Bence e, bavul, tek şansımız bavul.
Bak baktım oraya, ellerimi dokundum.
Ablamla bavul dökülebilir. Ama bunun içine her zaman bakabiliriz ama kaplı. Onun kabını soysaydı zaten biz ilk geldiğimde, ilk geldiğimizde.
Beranaz, bir şey söyleyeceğim. Sen böyle bir şey yaptın mı? Dün bana babaannem söyledi. Şekerleri bu koltuğun altında bulmuş. Sen şeker, ay şeker diyorum. Ee, ilaçları koltuğun altına altında bulmuş. Sen elledin mi şe- şeyleri, ilaçları?
Ya abla yok, hiç öyle bir şey yapmadım.
Ben el Arkadaşlar ben elledim ama hayatta bunun altına sokmadım. Değil mi? Ben bavula bakalım.
Evet abla zaten soksak zaten söyler.
Bavula bakalım.
Ama dökülüp sonra toplamak zaman alır ya. Bence yok öyle bir şey yapmaz. Yapmaz yani.
Yok. Yok Beren. Orayı dışarıya koymuş olabilir mi? Olmaz. Dışarıda şey taş olur. Ben nereye koymuş olabilir bu? Bir Naz. Baktın mı? E, Ali bu arada bu challenge ha, kim bulursa o. Challenge.
Ama zaten her gün birlikte yiyeceğiz yani.
Berat nerede? Bak dolapların teker teker rafların arkasına baktım.
Ama uzanamayacağı başka bir yer kalmadı ki.
Ya sen o tarafa baktın mı? Ben de bakayım.
Baktı.
Geriye sokmuş olamaz. O kadar da değil canım yani.
Abla zaten tek yapabileceği şey düşmek yani.
E sen ama söyledin ya dün.
Evet, zaten zaten odaya çıkabilse düşerdi. Ama oraya gider çıkar.
Burada. Değil. Bu başka bir şey. Tamam o. Buldum. Kalkın o. O. Aa, bir dakika. Onu alıp. Onu ben buldum. Arkadaşlar buldum, buldum. Neden? Nereden anladım söyleyeyim mi? Çünkü ben bir sefer oraya bak o, o poşeti ellediğim zaman hiçbir şey yoktu içinde. Ama var. Dokusundan anladım arkadaşlar. Dokusundan ve Ne yaptın? Ben buldum. Hep ben buluyorum arkadaşlar. Nasıl oluyor bu, değil mi? Çünkü sen, çünkü sen sadece koşturuyorsun.
Ama, ama aradık yani o kadar çok aradık. Hiç
Sen hiç dolaba bakmadın ama.
Abla tam baktık da orada olabildiğini hiç düşünmedik. Yani daha çok basit yerler var.
Hayır Beyranaz, dik demek yok. Dik demek yok. Ben dolaplara bakarken sen dolaşıyordun burada. Değil mi arkadaşlar?
Abla ama yastıklara falan da baktık yani çok izlendik yani.
Yastıklar arkasına koyar mı Beyranaz yani?
İlk geldiğimizde zaten ama bunun üstüne
Koymaz, neden söyleyeyim? Çünkü ya yat yatacağı zaman yastıkları kaldırıyor yani. Yani bu kadar değil. Ben ama gördüm. Gördük değil mi?
ablam nerede şimdi almayacağız. Sonra kendisi falan ya da yarın
on iki dakika olmuş arkadaşlar. Videomu beğenmeyi. Sen gel. Şimdi ben ben diyeceğim ki ee, gel. Ee, arkadaşlar abone olmayı,
yorum yapmayı
ve beğenmeyi bir, iki, üç unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.